Merhaba, ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü işlemimiz aileleri bir araya getirme işlemidir. Bu işlemi yaptığımızda sizin bilgilerinizle aileleri, sevenleri bir araya getirebiliriz. Bunun için ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem çok önemli bir işlem. Eğer arkadaşınızla aranızda bir güven sorunu varsa ve bu güven sorununu bir türlü aşamıyorsanız ya da karşı tarafa kendinizi ispatlayamıyorsanız bu işlemi yapıp kısa bir süre içinde çözümünü göreceksinizdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.